Bu derste göreceğimiz sözde sınıf aslında zaten gördüğümüz bir şeyin bir başka versiyonu. Nth child diye bir sözde sınıf gördük iki ders önce hatırlarsanız. Bu da yani bu sözde sınıfta nth last child. Adından da anlaşılacağı üzere aslında nth child ne yapıyordu? İşte nth child 2 dediğimiz zaman ikinci elemanı seçiyordu ama baştan ikinci elemanı seçiyordu. Bu nth last child ise nth child'ın yaptığı bütün özellikleri sondan seçerek yapıyor. Şöyle ki bizim 9 tane listemiz var şu an burada etiket olarak. Üçüncü li'yi seçmek istediğimde ne yapıyordum ben? İşte ul li nth child 3 diyordum ve ben buna bir stil uyguluyordum. Bu yukarıdan yani başlangıçtan üçüncüyü seçmekti. Ama nth last child dediğim zaman sondan üçüncüyü seçebiliyorum. Şimdi bunu yapmak önemli çünkü ben burada kaç tane liste olduğunu bilemeyebilirim. Burada 60 tane de liste olabilir. Son 3 tanesini seçmek istediğimde yani en sonuncusunu seçmek istediğimde açıyorum işte şunu kullanabilirim veya işte ikincisini seçmek istediğimde sondan ikinciyi bunu kullanabilirim. Nth child'da yaptığımız, kullandığımız bütün özellikler, atıyorum işte 3n dedik diyelim kullandık. Ya da işte 3n artı 2 dedik kullandık. Ya da mesela ne diyelim n artı 5 diyelim. Bu sefer de tam tersini yapmaya başlıyor. Eksi n5 diyelim. Nth child'da kullanılan neydi? Bu yaptığımız özellikleri şurada girdiğimiz, belirlediğimiz özellikleri yukarıdan başlayarak yapıyordu. Bu da bunun tam tersini sondan başlayarak yapıyor. Bununla ilgili aslında çok da ekstra söylenecek bir şey yok. Dediğim gibi nth child'ı düzgün öğrendiyseniz bu da onun tam olarak tersini yapıyor. Başlangıç yerine sondan işlem yapmanızı sağlayan hoş bir sözde sınıf.